Deterjana karanfil ekleyin, komşularınız bile kokuyu alacak. Eviniz güzel kokacak, sinek ve sivrisinek olmayacak. Bunu bugün evinizde mutlaka yapmalısınız. Herkes bana sırrımı soruyor. Bu yüzden bugün size nasıl yapılacağını öğreteceğim. Basit ipucumuz için bir tencereye birkaç karanfil koyun. Belirli bir miktar yok. Bir avuç karanfil koyabilirsiniz. Bilmeyenler için karanfil sivrisineklere karşı güçlü bir silahtır. Ayrıca çok güzel kokuyor. Şimdi yarım litre su ekleyelim. Ocağı açın ve 5 dakika kadar kaynatın. Süre dolunca ocağı kapatabilirsiniz. Şimdi biraz soğumaya bırakın. Sonra sadece sıvıyı kullanacağımız için karışımı süzün. Ardından karanfil suyunu iyi bir püskürtücüye aktarın. Buna bir bardak dezenfektan da ekleyelim. İstediğiniz dezenfektanı kullanabilirsiniz. Ardından bir bardak alkol sirkesi ekleyelim. Son olarak 2 yemek kaşığı deterjan ekleyin. Sonra kabı kapatıp tüm malzemeleri karıştırın. Bu karışımla evimde artık böcek yok, halıdaki köpek ve kedi idrarı kokusu da gitti. Bu basit karışım evi 24 saat boyunca güzel kokulu tutar. Üstelik sinek, sivrisinek, hamam böceği ve bazı örümcek türlerini uzaklaştırmada da etkili. Bunu yatak odanızda, salonunuzda, banyonuzda, istediğiniz her yere sıkabilirsiniz. Tüm kötü kokuları ve özellikle ev uzun süre kapalı kaldığında oluşan nemi gidermek için mükemmel. En iyisi de çok ucuz ve kolay. Muhtemelen tüm malzemeler evinizde vardır. Şimdi deneyip sonra geri gelip bana ne düşündüğünüzü söyler misiniz? Eminim siz ve aileniz sonucu çok beğeneceksiniz. Hoşça kalın, bir sonraki videoda görüşürüz.